Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umuyorum her şey yerinde, umuyorum her şey yolundadır. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber sıfırdan bir seri. Yani bu Simulator on sekiz var ya abi, sildim kayıt mayıt ne varsa. Sizler de abi girelim ufaktan. Yavaş yavaş hani bakalım ne kadar ilerleyebiliyorum onu öğreneceğim, onu göreceğim.
Weather is just lovely.
Zaten tuşlarla falandır. Ondan sonra size anlatacağım. Lütfen oturun abi yerinize. Teşekkür ediyorum. Her şey gerçekçi.
Next stop, Zellerman Research Center.
Bakalım gidelim. Arkadaşlar kanala like atıp abone olursan bak ayıp ediyorsun ha. Vallahi bir ol ya.
Look at all the garbage along the roadside. Why can't people manage their own trash? Why is it so dark back here?
Burası neden karanlık? Abi gündüz vakti. Gündüz vakti açılmaz ki.
Next stop, Zellerman Research Center.
Buyurun efendim.
You're blocking the door.
Bunlar neymiş? Kod ışıkları, farlar, far. Tamam mıyız? Diyoruz. Senin an- dengesiz misin abicim? Geç ablacığım içeriye. Allah Allah. Yerimizi verdik.
Next stop, North Spoke.
Ya size ilk bölümde çok kısa şeyler veriyor zaten. Hani çok basit, çok kolay.
Why is it so dark back here?
Ya abicim gündüz gündüz yok. Sen gündüz evinde açıyor musun ışıkları? Ben açayım burada.
What do you think about heading to the beach tomorrow?
Next stop, North Spoke.
I'm off work at four o'clock.
That sounds like a nice idea, but I'll have to see if I still <laughs> fit into my swimsuit.
Bakalım buna ne tuşları varmış. Kod tuşları.
Next stop, South Spoke.
Oo!
After five thousand episodes, Winter of Passion is still going strong.
Kaldırım dışına çarptık vallahi ya. E, arkadaşlar bu oyunda şu yaya geçişleri var ya, ona cidden dikkat etmeniz lazım. Bak cidden diyorum, dikkat etmeniz lazım. Bir anda psikopat gibi atlıyorlar çünkü.
Next stop, South Spoke.
Bye. Oh.
Gel abi.
I love this new route.
Şimdi kapıyı kapattık.
Here.
Bilet.
Sure.
Bilet.
Here.
Sure.
Of course. Here you go.
Where is it?
Hold on.
Here's the ticket and
Sure. Oh no, I forgot it.
Aha. Taktık mı? Ha? Niye biletsiz biniyorsun ablacığım? Ben seni tanıdım. Orada, orada kapıyı da engelledin. Kaçak binmeye çalıştın değil mi? Aa. Üç kuruş vermezsin abi.
It's a bit dark back here. Could you please turn on the lights?
Next stop, Stalker Square.
Ayıptır ya.
Last stop. Please leave the bus.
Bana bak ya. Ulan insan bedava biner mi lan? Yoksa gel söyle kardeşim. Biz veririz. İndiririz. Yani eşimizi dostumuzu yapıyoruz.
Ah, feels like we partied the whole night through at the old sawmill.
Bindiriyoruz yani.
Next stop, Stalker Square.
I'm so tired.
Last stop. Please leave the bus.
This parking position is just
Bye-bye.
Bye bye.
Goodbye.
Goodbye. Gerizekalı çöp at. Terbiyesiz ya. Ulan bak buraya çöp atmış. Arkadaşlar görevi tamamladık. Yani sıfırdan bir karakter, sıfırdan bir rota, her şey sıfırdan yaptık. Abi arabaların şu yansımaları çok güzel değil mi ya? Abi bunda biraz dikkatli gideceksin. Biraz hız yapacaksın. Zamanında gideceksin. Bitti gitti işte. Tamam. Şu an hız limitini de açtık mı abi var ya üf. Kimse bizi tutamaz daha.
Hatırlıyorsunuz değil mi? Ben demiştim ki hani burada şey var. Ee, neydi o arkadaşın ismi? Ha, radar. Radar var. Abi affetmiyor. bin iki yüz dolar iyi çaktık ya. Yoktan ya da para geldi. Ne bak be. Ne ışıkmış mübarek. Evet abi. Evet. Abi neymiş? Tamam. on dokuz bin para geldi. Üf, mis gibi on numara. Eyvallah. Ben. Abi sefer otuz tamam geç. Durak sinyal verdim. Eyvallah. İyi otuz tamam. Tamam tamam. Abi aha yüz yirmi bir. Güzel güzel. Hız kesmeden abi. Devam ki. Gene aynı rotayı. Yeni rota yapacak ne oluyor mesela? Bundan başlayalım. Buna gitsek. Buna gitsek. Buna gitsek. Sonra bu arkadaşa gelsek. Bu arkadaşa gelsek. Buna gelsek. Buna gelsek. Buna gelsek. Buna gel giremiyormuş. Kaydet desek. Çok saçma bir rota oldu ama merak ediyorum yani. Seferi başlat abi. Hiç durmayalım. Ben, ben bir su içeyim. Hemen hop hop hop. Ulan sanki pantolon yırtıldı anasını satayım. Hop hop. Arkasından bizim şeyimiz yok. Şimdi bu ışıklar niye yanmadı ya? Ben ona şu an tutuldum. Ha? dokuz numaraymış. Tamam. Almazsan araba gider mi? Gitmez.
Bu bizim rota mı? Ha, bizim bu salakça bir rota yaptık ya o. Tamam. Buradan da geçtik. Çok güzel gidiyoruz abi. Yapıştır. Ya yolda radar varsa boş boşuna ceza yemeyeyim diye uğraşıyorum. Emin olun başka hiçbir şey yok yani. Nasıl bir rota hazırladık biz anasını satayım ya.
Next stop, North Spoke.
Buyurun.
The weather's just lovely.
Hoş geldiniz.
I love this sunny weather.
Biz de seviyoruz. Hoş geldiniz. Herkes oturdu mu? Oturdu. Çok güzel.
Next stop, West Spoke.
Öyle bir hazırlamışım ki durağı.
Yeah, with some strange dialogue just to fill the silence. Yesterday I bought some shampoo.
Arkadaşlar oyun içerisinde bir şey var. Çok değişik olaylar çıkıyor.
Next stop, West Spoke.
İşte adam yok çantasını unutuyor. Yok başka bir şeyini unutuyor. Yani oyun sadece araba kullanmak ya da otobüs kullanmakla alakalı olmadığı için biraz daha
Ugh!
See ya.
şey var. Ne oluyor lan?
What's that smell?
Hi.
You're blocking the door.
Ablam sen oradan bindin ama hemen bakalım abi. Bilet kontrolü.
Hold on. Here. Here you go. Hold on.
What?
Here's the ticket, and here's a picture of...
What?
Abi senin ha.
Oh, here you go.
Here's the ticket.
Abi yanıma öyle bir geçti ki dedim herhalde arabayı o kullanacak.
And here's a picture of my cat.
kırk altı saniye içerisinde gitmemiz lazım.
Next stop, Media Center, Astra.
Luckily, Sunday's
Ee, bu hani trafiğin içerisinde e, ne derler ona? Yani bu yapay trafik diyeyim en azından biraz daha akıllı. Hani E T S'ye göre, başka oyunlara göre biraz daha akıllı yani.
I'm afraid I'm getting sick.
O konuda yani sıkıntı yok. Biraz hızlansın abi. Yoksa yetişemeyeceğim. Yol nere lan? İlk defa gidiyorum buna. Gidiyoruz gidiyoruz. Akşam da akşamdan var. Alttan da böyle güzel ananı.
That'll be expensive. Did you watch the concert last night?
Next stop, Media Center, Astra.
The band
Arkadaşlar kurallara uyalım, uymayanları uyaralım. Oğlum o neredeymiş lan? Siz binin bakayım bir.
Hey, come back!
Buradayım buradayım, bir yere gitmiyorum, merak etme. Korktu.
Next stop, Stalker Square.
Yani ceza yiyeceğiz şimdi ya. Zaten şirket sahibi benim yani. O yüzden sıkıntı olmuyor şu an.
What do you think about heading to the beach tomorrow? I'm off work at four.
That sounds like a nice idea. But let me see if I still fit into my swimsuit.
Did that chicken just cross the road?
Bak dediğim olay buydu arkadaşlar. Adam direkt karşıya geçiyor ya. Tabii siz yere çarptığınız için çok ağır cezası var. Bence yapmayın. Zevkine öldürürsün. bir, iki, üç yaparsın. Bir bakmışsın, iflas etmişsin. Olur yani, normal bunlar.
Next stop, Stalker Square.
Oh, my stomach.
Buyurun efendim. Hatta şuradan bakalım, gerçekçi olsun. Şu abiden bir şüpheleniyorum ama yalan yok ya.
See you.
Bu var ya bu. Görüşürüz, bye bye.
Hatta bakacağım.
Where is it? Ah, here you go.
What?
Of course. Here you go.
Sure.
What? Oh, here you go.
Teşekkür ederiz.
Ah, I had such a wonderful day with Lita.
Abi geç. Tam yok. Ne bekliyorsun lan?
Next stop, South Spoke.
Hı. Tıt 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 tıt. Kapat abi. Sinyali.
I haven't seen Stefan in a while. Still sick?
No, he's sick again.
Next stop, South Spoke.
Buyurun.
See ya.
Bye bye. Geliyor geliyor. Evet, oyunu keserim oradan.
Next stop, East Spoke.
Oyunda sizin sinyalleriniz, durma şekliniz vesaire vesaire her şey abi çok önemli. Yapmış olduğunuz hatalar da iyi yaptığınız şeyler çok çok önemli oyunda. Yani o yüzden dikkat edin bence.
Next stop, East Spoke.
Wow, perfect parking.
Oho! <laughs> Ya, teyzem sen ne diyorsun ya?
It's way too.
Biz yılların şoförüyüz.
Bye-bye.
Arka kapıdan binen yoksa kapatıyorum.
Next stop, Astro Promenade.
Buradan değil diğerinden geçeceğiz.
Hadi lan.
Oh no, my ticket's not in my bag.
Aha.
That looks it.
Ananı. Gel buraya.
Hold on here.
Hold on. Oh no.
How often do you want here? Where is it? Ah, here you go.
Here.
Aa, bileti kaybettin ha? Çakal. Gel mi lan? Alt yazılara kulak verin arkadaşlar.
Next stop, Astro Promenade.
Faster! I have an appointment.
Really? Why?
Lan yaş gitmiş. Ne randevusu?
Bye-bye.
At best, you're some random N P C.
Bye. I love the sound of it.
Next stop, Greenwich Square.
Yani harita güzel oldu ya. Hani böyle yaptık ama. Bak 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 çakalı görüyor musun? Bak. Şurada. Sağdaki çubuk var ya işte o. Ne kilitliyor bir cezalar ama.
Hey there! Long time no see.
Oh, hi. Yes, indeed.
Ama o yolu ezbere biliyorum.
Last time was.
Sıkıntı yok.
Yeah, right. The time with the, um...
Daha bunu ceza yemeyiz.
Yeah. Good to see you. Have a good one.
Next stop, Greenwich Square.
Wow. Perfect parking.
Aha, harika fark ettin yani.
See ya.
Yapacak bir şey yok baba be. Ve gidiyoruz.
Oh, thank God. I managed to catch the bus.
Next stop, Zellerman Research Center.
Wait, is this even the right bus?
Last stop. Please leave the bus.
Abi hemen.
Where is it?
Where?
Sure. Where is it?
I thought I...
Oh çok güzel oldu. Oh çok güzel oldu. Ceza üstüne ceza kesiyoruz yemin ediyorum ha. Şu var ya şu.
Şuna bak ya, yansımayı görüyor musun ya? Çok güzel olmuş ya. Ah. Yani şuradan kaçsam mı? Hava alsın diye yaptık da.
Did you catch the concert last night? The old sawmill? The band seemed to be just sleepwalking their way through it. Horrible.
Ya daha bekleyemeyeceğim. Ya abi bekleyecektim işte. Niye öyle bir hata yapıyorum ki ya? Abi diyorum ya, ha bak bileti falan kesiyoruz, ediyoruz, eğiliyoruz ama hani yakalayınca da affetmiyorlar abi işte. Geç kaldık zaten. Bu durakta kimse inmek istemiyor. Ne yapıyor lan bunlar? Aa bir dakika, biz burada bir yerde yedik.
Next stop, Zellerman Research Center. Last stop. Please leave the bus.
Wait! Hurry up!
Geç kaldık, acele et.
Bye.
Bye bye.
See you!
Bye bye.
Bye bye. Bir görev daha bitti. Orada ceza yedik ya. yedi bin küsür bir şey yedik ya. Bunu yemeseydik güzeldi abi. Gerçekten güzel olurdu.
Bazen de tutukluk yapıyor. Ona baktım. Ya güzeldi abi. Bir yerden sonra kötü patladık ya. Aşırı hız cezasından iki yüz yedik. Çarpışmadan yedi yüz yirmi beş yedik. Hani alsın be. Ne diyelim ki? Yakmıştık. Ama iyi para kastık. İyi kastık. Arkadaşlar diğer bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esenlikle kalın ve bizimle kalın. Bu arada kanala like atıp abone olmayı lütfen unutma. Kendine iyi bak. Hoşça kal.